Oğlak Burcu selamlar, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Haftalık bakımınla birlikteyiz. Haftanda neler var? Hadi bakalım, niyetleri tuttuysan, hazırsan bir mesaj alarak başlayacağım. Hadi bakalım haftanda neler var? Mesajın şudur. Toprak onlusu, çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulma, evli mutlu çocuklu etkisi çıktı sanki. Eğer değilseniz böyle bir yuva kurmak gibi bir hayaliniz varsa ilk adımları, ilk tohumları ekecek olabilirsiniz. Çocuk sahibi olacak olabilirsiniz. Ya da çocuklarınızla, ailenizle ilgili, <clears throat> eşinizle ilgili böyle bir çözülmesi gereken bir şey varsa, bir aile stresi varsa onu çözeceksiniz diyebiliriz. Ama finansal güvenlik geldi. Toprak onlusunda zaten topraktan gelen bir bereket vardır. Beklenmedik bir zenginlik vardır. Bir başarı vardır. Peki gel gelelim buraya. Şu destemizde buranın. Şimdi gördüğüm kadarıyla burada böyle sinirli, öfkeli bir haliniz çıkmış. Bir şeylerin üstünden iki kişiye bakıyorsunuz. Yani şimdi yapılan bir işi beğenmeme gibi çıktı. Öyle hiddetli, öyle sinirli. Şu iki kişiye bakıyorsunuz ki onlar da var olan bir şeyleri halledip getirmeye çalışmış. Hatta biri bir insan olarak değil de o insanı takip eden bir yaşlı bir kaplumbağa olarak çıktı. Yavaş gidiyor. Sabrınızı deneyen şeyler var. Ondan sonra böyle bir belki diş sıkılması gereken şeyler var ama dediğim gibi bir şey beğenmemişsiniz de birazcık sinirlenmiş, öfkelenmiş olarak çıktınız. Hatta böyle tam yatarken, uyurken birden böyle bir yataktan fırlama ve bunlara öfkelenme halin var. Yani tam kendini dinlenme modunu alırken, tam böyle bir mola vermişken bir şeyler tekrardan sizi uğraştıracak olabilir. Böyle bir öfkelenmiş gibisin ama yatışacak da olabilirsin sonrasında. Peki, şimdi ben çok güzel şeyler de gördüm. Aslında hani yıkılan, umudunuzu kestiğiniz, sizi yoran bir şeyler varsa kesinlikle bakın. Yani bir kuş sizin için şu alttaki kalpleri muhafaza ediyor. Henüz bitmeyen, henüz gerçekliğini yitirmeyen, henüz sıcaklığını kaybetmeyen bazı duygusal, bazı kalpsel durumlar var. Bakın bu kuş bunun üzerinde bu kalpleri muhafaza etmeye çalışıyor olarak çıktı.
Yani her ne kadar siz bir şeyin yoksunluk enerjisinden bahsetseniz de işte şu kişinin sevgisi, ilgisi, alakası, aşkı ya da maddi olarak şuradan gelecek herhangi bir şeyin eksikliği. Burada biriken bir şey var, artan bir şey var. Döne döne biriken bir yapı var. Burada da koruyuculuğunu üstlenen bir kuş çıktı. Yani hayat tarafından desteklenmediğini, şu an bir şeyin tam anlamıyla sana gelmediğini hissediyorsan yanılgılara düşme. Bu birikiyor, bu artıyor. Elbet böyle hak ettiğini alacaksın. Yaşlı bir kaplumbağada dedik ya. Yani burada yavaş ve istikrarlı giderseniz de yarışı kazanacaksınız diyelim. Haberlerin var. Yuva kuracak olabilirsin, ev kuracak olabilirsin, ev alacak olabilirsin. Onları geçtim ben. Burada bir ilişki kuruluyor kesinlikle. Güzel bir ilişki kuruluyor. Yine böyle kalpten dallar, üstünde bir kuş var. Yine ince bir dala konmuş vaziyette geldi. Yani arayışınıza eşdeğer güzel şeyler geliyor. Anlamlı şeyler geliyor. Burada yuva dedim ya, hani dişi kuş yuvayı yapar misali bir bayan enerjisindeyseniz var olan ilişkinizin tamirini yapacaksınız. Ya da biriyle tanışacaksınız gibi gibi çoğaltabiliriz. Tabii ki salt anlamıyla ilk aklımıza gelen nedir? Kuşsa bir haberdir. Peki. Üzerinde çalışılmamış şeyler var bazı, işte belge gibi, kağıt gibi, plan program gibi. Bunların üzerinde çalışmanız lazım. Saatiniz çok güzel ilerliyor ama. Bir saat gayet de güzel güzel işliyor. Yani durmamış, bozulmamış, aksi bir yönü göstermiyor. Ve karşısında siz sabırla bekliyorsunuz bakın. Bir şeylerin zamanı olduğuna inanmak belki. Ya da artık biraz akışa kendini bırakmak belki. Çok bir şeylerin oluruna olmazına bakmak değil de böyle hissettim ben. Bir gözyaşı ama o gözyaşı dışarı dökülmüş bakın. Yani gereksiz bir şey için üzülmek. Zaten hani çok çok senin için belki bir yere kadar anlam ifade etti. Bir yerden sonra anlam ifade etmediğini görmek ve bunun için üzülmemek var. <clears throat> Tekrar başa dönebilirsin ama burada bunun şeyini sen alacaksın. Kararını. Yani yol yakınken döneyim. Yol yakınken şununla münasebetimi tekrar kurayım. Ya da şu kapıyı çalayım ya da maddi manevi şunları şunları yapayım dersen yolun açık çıktı. Oraya da dönebilirsin. Ama dersen ki ileriki dönemler için, ileriki safhalar için ben şu hamleleri yapayım da şu basamakları tırmanayım. Şurasının artık bir bana göre Artık hükmü, gerçekliği kalmadı diyorsan burada işte iki arada bir derede kalmak da olabilir. Şurada el sıkışıyorsunuz. Gördünüz mü? El sıkışmak var. Anlaşmak var. Arkada da kocaman mum yanıyor. Çok güzel. Desteğiniz tam. Sağlam bir kişiyle iş yapmak. Maddi anlamda da çok büyük bir gerçeklik kazanacak olabilirsiniz. Peki hadi bakalım. Peki hemen bakıyoruz. Aşk şarabıyla mest olmuşum var. Daldaki kuşlardan kalben üstü örtülen, kalben yığılan biriken, üstünde yine bir kuşun eşlik ettiği, orayı koruduğu, muhafaza ettiği bir ilişkinizden bahsettim. <clears throat> Biraz geçmiş enerjisi de hissettim ama yine de gelecekte önünüze duygusal da olur. Kalbinden ne geçiyorsa şimdi. Maddesel de olur ama daha çok ben duygusal olarak bir ilişkiyi hak ettiğinizi, gerçek aşkı bulacağınızı, ev yuva kuracağınızı, halinizden anlayan, halden anlayan, kadir kıymetinizi bilen bir kişiyle tanışacağınızı düşündüm. Ve ben dedim ki orada bakın saatiniz çok güzel tıkır tıkır işliyor. Karşısında sabırsızlık göstermiyorsun dedim. <clears throat> Bir saat geldi. İlahi zamanlama. Görebildiniz mi? Tıkır tıkır işliyor. Sabır, yine dedim orada bir kaplumbağa vardı dışarıda. <clears throat> Bunu da söyledim. Azim, huzur. İlahi olanın doğru zamanı bildiğine inanmak ve belki işleri birazcık ona bırakmak var. Yani doğru kişiyi, doğru şeyi bulacağınıza zaten inanıyorsunuz. Ama şu an sana hükmeden o ufaktan tefekten, yani çok ufak tefek değil, işte ayrılık yaşıyorum, zorlanıyorum. Ya da biriyle bir şeyle irtibatım kayboldu, yok oldu, sıkıntıdayım. Ya da işte bu <clears throat> kendi mutluluğunuza odaklanmaktan sizi alıkoyan bir şeydir. Burada bir sıkıntı yaşıyorsundur. Bununla alakalıdır gibi gibi. Ama işte yapraklar dökülüyor. Değişim havada. Bir sonbahar rüzgarı esiyor. <clears throat> Zamansız estiğine inandığın şeyler olabilir ama daha iyisini getirmek için sanki böylesi şartmış gibi. Sanki böylesi daha iyiymiş gibi.
Bir de şey hissettim biliyor musunuz? Şimdi Azize'de sırlar vardır. Gizemler anlatılmaz yaşanır demişler. <clears throat> İlahi zamanlama var. Yani ilahi olana güvenirsen, onunla işini bırakırsan, sonrasında hani sizi gerçekten belki kutsal anlamda bir yolculuğun vardır. Onu tamamlayacaksın. Belki bir aşk istiyorsun, belki bir para istiyorsun. En azından huzur istiyorsun. En azından parlatılmış kılıç gibi pasından arınmak istiyorsun. Bunları sana getirdiği zaman bu süreç sanki hani iyi ki de öyle olmuş demek var. Yani bunu <clears throat> o zaman anlamak var bu gizemi. Anlatabildik mi? Peki bir kılıç ikilisi bekliyorum. Olabilir, olmayabilir ama. <clears throat> Sırttan bir yaralanma, bir ihanet. Bütün samimiyetinize rağmen gene Azize geldi bakın. Bütün samimiyetinize rağmen kalpten gönülden yaklaşmayan birileri, bir şeyler ya da işte çok iş kariyer adına, maddesel bir şey adına çok böyle bir çaba veriyorsunuzdur da ama hani o getirisi o kadar güzel değildir ve bu senin canını sıkıyordur gibi gibi. Ama ben baktım, ne gördüm? Evet, yapraklarını erken dökebilirsin ama daha erken açmana vesile olacak. Aşk şarabıyla mest olmuşum var. Mest olacağın gelişmeler geliyor, kişiler geliyor. Hayatının yapı taşları gibi tak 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 yerine oturacak güzel enerjiler geliyor. Onun için kalbi muhafaza et. Düşünceleri, duyguları, bilgileri, bildiklerini, kutsal saydıklarını muhafaza et. Çünkü sen kendini kontrol altına aldıkça, sen bir şeyleri yani kendi merkezine kendini koyabildikçe olaylar etrafında şekil alacak. Peki tabii zamansız şeyler yaşanıyor olabilir. Bakın sonbahar ve ayrılık kartı yan yana düştü. Yani değişim havada. Bu yüzden dolayı hani şöyle bir kuruyan dalları, kuruyan artık yaprakları atmanız gerekiyor. Hani ayrılığın şey derler ya, ayrılık mı ölüm mü daha zor? Hani ayrılık bir dirhem daha fazla mı gelmiş derler. Öyle bir şey. Onun acısını yaşıyor olabilirsiniz. Öyle bir şey. Yani şu iş yerinden koptum, çıkarıldım ya da işte şununla artık temasım, irtibatım yok dediğim bir şey için düşler, kabuslar görüyor olarak çıktın. Bu enerjiyi atman gerekiyor. Sana yeni güzellikler geliyor. Seni daha güvende tutacak. Seni daha böyle konforlu hale getirecek şeyler geliyor. Ve burada Kupa Kralı duygusal anlamda ilerleyişlerden bahsediyor. Yani gücünü eline almak.
Yani hedefin her neyse burada işte şu rakibi elemek istiyorum. Şurada gücümü göstermek istiyorum. Şurada şunu şu şekilde şöyle görmek istiyorum dediğin neyse yamacında çıktı zaten. Eğer ki diyorsanız ya benim derdim işte şu insanlaydı, işte eski eşim, eski partnerim, işte ayrılık yaşıyoruz, sıkıntıdayım, zordayım, dardayım. Tekrar bakın. Burada kupalar birbirine uzatılmak üzere veriliyor. Yani burada paydayı yakalamak var, tekrar dönmesi var, tekrar yani sizin aşkınıza yanması var ya da sizinle arasındaki münasebetin yoğunlaşması, artması, o irtibatın kurulma hali var. Bir düzen tekrardan kurulacak da olabilir. Eski samimiyet tekrardan kurulacak olabilir. Bazı yanılsamalar söz konusu gibi hissettim ben açıkçası. Ben suçsuzum, sana ihanet etmedim, beni affet. Günah keçisi gibi. Yani bir şeyler ilan edilmiş bu insan. Mimlenen bir insan olabilir sizin tarafınızdan. Hani artık şöyle olsa da affetmem, böyle gelse de affetmem. Ama içinizde ona karşı büyüttüğünüz, beslediğiniz bir aşk var mı? İlgi alaka var mı? Sevgi var mı? Var. O seni pasından arındırıyor muymuş o kalbini? Evet gibi düşündürüyor. Bakın kılıçlar, kılıçların ası. Ama burada ne var biliyor musunuz? Tamam ayran düştünüz, ayrı düştünüz ama yani hiç böyle bir son beklemiyordum. Hiç böyle bir hamle beklemiyordum bu insandan. Aşkına inanmıştım veya sevgisine veya bu ilişkinin ilerleyeceğine inanmıştım tarzında bir yapınız var. Sonrasında kılıçların ası bakın konuşmaya başlamaktır. Tekrardan başlamaktır. Yine şey derler ya, yine yine yeniden başlamaktır. Yeniden sevdalanmaktır. Bu insanın duygularıyla gelmesidir. Senin şu an bu ilişkiye yüklediğin anlam, o düşlerin, kabusların yersiz olabilir. <clears throat> İzle, bekle ve gör diyen kartlar var. Bu insanın gönlü sende adaletli olacak. Bunu bir kere bilin. Ondan sonra küçük küçük adımlarla gelebilir. Ya da küçük jestler görebilirsin. Bir barış çubuğu uzatacak gibi de. <clears throat> Artık burada ya dedim ya muhafaza ediliyor şu kalbiniz. Yani daha ne söyleyelim, bakın sesim bile gitti. Yani bakın kalpler aşağı dolmuş, yığılmış, yığılmış. Üstüne de bir kuş oturmuş. Burayı sizin için muhafaza ediyor, bekletiyor. Bir süre var, bir süreç var. Aşılması gereken belki bir şey var. Bu kişinin kendi hayatında bir takım sorunları olabilir. Ama muhafaza ediliyor, korunuyor aşkınız. Bunu bilin. Peki böyleydi. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarda buluşuyoruz. Hoşça kalın.